Arkadaşlar 3. teste devam ediyoruz. A ve B kutularında özdeş boncuklar bulunmaktadır. A kutusundaki boncuk sayısı B kutusundaki boncuk sayısının 2 katından 8 fazla. Şimdi A kutusu, B kutusu. Arkadaşlar B kutusunda o zaman x tane varsa A bunun 2 katı 2x, 4 de fazlası 2x artı 4. A kutusundaki boncuklardan 48 tanesi B kutusuna atılırsa eşitleniyor. Bak şimdi arkadaşlar A kutusundan ben 48 tane çıkardım ve B kutusuna 48 tane attım. O zaman B kutusu x artı 48, A kutusu da 2x artı 4'ten 48 çıkardım. 2x artı 4 eksi 48. Bunlar eşitmiş. O zaman geldim bak. Burası 2x eksi 44 eşittir x artı 48. Arkadaşlar x'i şuraya eksi 44'ü buraya çekeyim. Bak bu artı x de eksi x olarak geldi. Burası da arkadaşlar 44 artı 48 oldu. O zaman x de eşittir 92. A kutusunda kaç tane boncuk vardır? Başlangıçta 2x artı 4'tü. O da 2 çarpı 92 artı 4'ten 184 artı 4 daha 188 mi? 184 artı 4 188. Arkadaşlar olmadı. Neden olmadı? Çünkü 8 fazla diyor. Bak 2x artı ben 4 fazla aldım neyse. 2x artı 8. Şurası artı 8 olacaktı. O zaman burası artı 8 olursa 2x eksi 40 olacaktı. Şurası da arkadaşlar artı 40 olacaktı. X de eşittir 88. O zaman ne oldu arkadaşlar burası? Şöyle yapalım. 2 çarpı 88 artı 4. Hatta artı 8 yine 4 yaptım. 196 8 daha pardon 160 16 daha 176 değil mi? 176'da da 8'i toplarsam 184 yapar derim ve geçerim. Aşağıdaki görselde A şehrinden B şehrine giden Ferit'in güzergah üzerindeki şehirlerde gecelik konaklama yapacağı otellerin gecelik konaklama ücretleri verilmiş. Görsellerdeki otellerin her birinde en az bir gece konaklayan Ferit toplamda 5950 konaklama ücreti ödediğine göre kaç numaralı otellerde ikişer gece konaklamıştır? <laughs> Şimdi arkadaşlar bak biraz denetmeye çalışacak beni. Şimdi normal şartlarda ben her birinde bir gece konaklasam ne kadar öderim? Bak 1100 artı 950 daha 2050 artı 650 daha 2100 2700 800 daha 3500 750 daha 4250. Şimdi 4250 lira ödeyecektim. Arkadaşlar ben toplam 5950 lira ödedim. Farkım ne? 4250'yi çıkarırsam 5950'den fark arkadaşlar 1700. O zaman ben fazladan 1700 ödemişim ya, hangi ikisinin toplamı 1700 olur diye bakayım mı? Bak şimdi hangi ikisinin toplamı 1700 olur buradan baktığımda. Arkadaşlar bak 950 ile 750'yi topla 1700 değil mi? 950 artı 750. Demek ki bu 950 liralık ve 750 liralık otellerde iki gece konaklamışım. O da 1 ve 3. oteller mi arkadaşlar? 1 ve 3 dedim ve geçtim.
Bir ofisin duvarlarına iki farklı ülkeye ait 36 tane bayrak asılmış. Bu bayrakların bir kısmının üzerinde iki, diğerlerinin üstünde diğer kısmında ise 5 yıldız. Bu bayraklarda toplam 135 yıldız bulunduğuna göre bayrakların kaçında 5 yıldız var? Arkadaşlar 36 tane bayrak var ya, x tanesinde 2 yıldız olsun. Geriye kaç tane kaldı arkadaşlar o zaman 5 yıldızlılara? 36 bayrak vardı. 36 eksi x tane kaldı. Şimdi x tane bayrakta ikişer yıldız varsa burada toplam 2x yıldız var. 36 eksi x tane bayrakta da 5'er yıldız varsa da burada da toplam 5 çarpı 36 eksi x tane yıldız var. Şimdi bu ikisinin toplamı neymiş arkadaşlar? Toplam yıldız sayısı 135'miş. O zaman 2x artı şurayı çarparsam 180 eksi 5x eşittir 135. 135'i buraya atayım arkadaşlar. Şunlar ne yaptı? Eksi 3x, onu da karşıya atayım. O zaman bak 180 eksi 135 eşittir 3x oldu. Burası da arkadaşlar 45 eşittir 3x. X dediğim şeyde ne geldi? 15 geldi. Kaç tanesinde 5 yıldız vardı? 36 eksi x. Yani 36 eksi 15'ten de cevabım 21 oldu dedim ve geçtim. Bir depoda bulunan bir miktar sandalye bir grup çalışan tarafından taşınırsa her bir çalışan 150 sandalye taşıyacak. Şimdi arkadaşlar x tane çalışan olsun. Şimdi her çalışan 150 tane taşıyorsa 150 çarpı x tane benim sandalyem var. Çalışanlardan biri rahatsızlığı nedeniyle sandalye taşıyamadığı için kalan çalışanlardan bak o zaman x eksi 1 kişi sandalye taşıyacak. Her biri fazladan 25. Şimdi her biri 150 sandalye taşıyacaktı. Fazladan 25 taşırsa 100 çarpı 175 kadar, pardon arkadaşlar. Çok pardon. Çarpı şuradayız. O zaman 150 tane taşıyacaktı. Her biri fazladan 25 taşıyorsa arkadaşlar 175 tane taşıyacak her biri. Kaç tanesi taşıyor? X eksi 1 tanesi. O zaman toplam sandalye sayım 175 çarpı x eksi 1 mi? Bu ikisi eşit mi arkadaşlar? O zaman çünkü ikisi de toplam sandalye sayısı değil mi? 150x eşittir. Toplam sandalye değişmiyor. 175 çarpı x eksi 1. Bak şimdi geldim. Şunu 25'e böleyim arkadaşlar. 25'e bölersem 6 mı? Bunu da 25'e bölersem 147 mi? O zaman burası ne yaptı arkadaşlar? 6x eşittir. Şurası 7x eksi 7. 7x eksi 7. 7'yi buraya 6x'i buraya çekersem 7 eşittir 7x eksi 6x. X de eşittir 7. Arkadaşlar o zaman toplam 150x'e de bu kadar sandalye vardı. İkisinden birini de yerine koyarsam 150 çarpı 7'den de ne yaptı? 1700, 1050. Toplamda 1050 tane sandalyem var. Bir gösteri grubu 7 adım ileri 3 adım geri atarak ilerlemekte. O zaman bak bu grup toplamda 7, 3 daha 10 adım attı. Arkadaşlar 10 adım attı ama ne kadar ilerledi? 7 ileri 3 geri 4 adım ilerledi. 4 adım ilerledi. Şimdi 72 adım uzaklaşabilmek için en az kaç adım atmalı? Arkadaşlar 72 adım uzaklaşacak ama bunun ritüeli 7 ileri 7 ileri 3 geri. Şimdi az adım atsın istiyorsam en son 7 ileri de işi bırakırım. Şu fazladan 3 adım attırmam. Bak 72'den 7'yi çıkardım. En son 7 adım ileri attı ya, 65 adım kaldı. Yani toplam 65 adım ileri gitmeleri lazım. O zaman her 10 adımda 4 adım ileri gidiyordu arkadaşlar, değil mi?
65 adım ileri gitmesi için kaç tane 10 adım atması lazım? Ama bak arkadaşlar şimdi 65 adım ileri götürmek istiyorum ama bu 10'un bir katı değil değil mi? 10'un katı değilse olmaz arkadaşlar. O zaman ben bunu ne yapacağım? Şimdi daha doğrusu şu 4'ün katı değil. Yani 4'e tam bölünmüyor. O zaman bunu 4'e tam bölünecek bir şey haline getireyim. 68 adım yapayım arkadaşlar. Bak 68 4'e tam bölünür. Şimdi her 10 adımda 10 adımda 4 adım ileri gidiyorlarsa 68 adımda, şunu 68'i 4'ün katı olduğu için 68 yaptım. X tane 10 adım. O zaman arkadaşlar bak 4 çarpı x eşittir 68 çarpı 10. Arkadaşlar geldim şunu 2'ye böldüm. 2, bunu da 2'ye böldüm arkadaşlar 5. Değil mi? Sonra geldim arkadaşlar şunu böldüm 1. Şunu bölersem kaç yapıyor arkadaşlar? 34 mü? O zaman 34 çarpı 5'ten 170. Bak şimdi 170 adım 170 adım attı. Toplamda 68 adım ilerledi. Sonra geriye kalan ritüelimde 7 adım ileri. Yani hep ileri gidecek. O zaman artı 4 adım daha atsa yeter bana. Yani 170'in üstüne 4 adım daha atsa bu 4 adım hep ileri gideceği için 72 adımı tamamlayacak. O zaman toplamda 174 adım atmış olur derim ve geçerim. Bir sınıfta öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa 13 öğrenci ayakta kalıyor. Arkadaşlar x tane sıra olsun mu? Her sıraya 2 öğrenci oturursa 2x öğrenci oturdu. 13 tane de ayakta öğrenci var. 2x artı 13 tane öğrencim oldu. Şimdi 2 tane daha sıra getirdim. O zaman sıra sayısını x artı 2 yaptım. Her sıra 3 kişi oturacak, bir sıra boş kalacak. O zaman arkadaşlar x artı 1 tane sıra doldu. Her sırada da 3 kişi varsa sınıfta toplam x artı 1 çarpı 3 tane öğrenci var. Yani toplamdaki öğrenci sayım 3x artı 3. Bunlar öğrenci sayım değişti mi? Değişmedi. Bunlar eşit o zaman. 2x artı 13 eşittir 3x artı 3 dersem 3'ü buraya yollarsam arkadaşlar burası ne oldu? 13 eksi 3. Şurası da ne oldu arkadaşlar? 3x bu artı 2x buraya eksi 2x olarak geldi. X de eşittir 10 geldi. Sınıfta kaç öğrenci bulunmakta? İster burada ister burada yerine koy. Şurada koyayım mesela. 3x artı 3 diye 3 çarpı 10 artı 3. Bu da ne oldu? 33 dedim ve geçtim. Şimdi aşağıda verilen mekanik kalemde ok ile gösterilen mekanizmada her basışta kalemin ucu eşit miktarda dışarı çıkmakta ve bu sebeple A noktası sola doğru hareket ettiğinden AB artmakta. Tamam. Bildiğin uçlu kalem. Kalem şekildeki boyuttayken Ayşe tuşuna 3 kez basınca A noktası A üssü noktasına gelmekte. Bak buraya gelmekte ve toplam A üssü ile B. Şurası toplamda 24 santim. Şimdi arkadaşlar başlangıçta bir kalemin boyu var, A olsun. Her basışta da B santim çıksın. Şimdi o zaman ben 3 kez basarsam 3B çıkar. Artı A da kalemin boyu vardı. A artı 3B ne oldu arkadaşlar? 24. Ayşe tuşu 6 kez basmış olsaydı. Şimdi kalemin boyu duruyor. Artı A'm duruyor. 6 basışta 6B uzar arkadaşlar. 6B artı A olur. O zaman bu da neymiş? 25.8. Şimdi bunları çıkarırsam bak A'lar gitti. 6B'den 3B çıktı. 3B.
25.8'den 24 çıkarırsam burası da 1.8. Yani B eşittir 0.6. Bana başlangıçtaki AB'yi yani A'yı soruyor arkadaşlar. Ben B yerine 0.6 yazarsam burası 3 çarpı 0.6 artı A eşittir 24. Burası da arkadaşlar 1.8 artı A eşittir 24. A dediğim şey de arkadaşlar 24 eksi 1,8. O da ne yapar arkadaşlar? 22,2 yapar derim ve geçerim. Sadece fizik ve kimya kitaplarının bulunduğu 4 raflı bir kitaplığın her rafında 7 kitap. Şimdi 4 raflı kitaplık. Her rafta 7 tane kitap varsa toplamda 28 tane kitap var arkadaşlar. Şimdi birinci ve ikinci raflarda eşit sayıda fizik kitabı. X'er tane fizik kitabı olsun. O zaman birinci rafta 2x tane fizik kitabı, pardon birinci rafta x tane fizik kitabı var. X tane fizik. Geriye arkadaşlar 7 eksi x tane de başka bir şey var. İkinci rafta x tane fizik var. Değil mi? Başka bir şey dediğimde kimya bu arada. Burada 7 eksi x tane de kimya kitabı var. Üçüncü ve dördüncü raflarda 5'er tane kimya. Tamam. Şimdi 4 raflı kitaplıkta bu kitaplıktaki fizik kitaplarının sayısı hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar her rafta 7 kitap var diye bak 3. ve 4. de 5 tane kimya varsa ikişer tane fizik var. O zaman bak benim toplam fizik kitabım x, x daha 2x, 2x artı 2, 4 tane de burada 4. Şimdi arkadaşlar ben x'e en fazla 7'ye kadar sayı verebiliyorum değil mi? Çünkü bir kitapta 7, her rafta 7 kitap var. Şimdi arkadaşlar x'e ben 7 versem 2 kere 7 artı 4'ten burası 18 yapar. O zaman toplam 18'den fazla fizik kitabı olamaz. Yani 20 olamaz arkadaşlar dedim ve geçtim. Kuru temizleme firmasında çalışan Hüseyin askılara pantolon veya gömlek asacak. Hüseyin herhangi bir askıya 2 veya 4 gömlek asmak istemekte. Şimdi bak bir askıya 2 veya 4 tane gömlek. Ayrıca 2 gömlek astığı askıya bak 2 tane asarsa 3 tane pantolon, 4 gömlek astığı askıya 1 pantolon. Şimdi bu askılara toplam 36 gömlek 29 pantolon olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar x tane askıya şu hareketi yapsın. Y tane askıya bu hareketi. Şimdi x tane askıya bu hareketi yaparsa burada 2x tane gömlek olur. 3x tane pantolon olur. Burada da arkadaşlar ne olur? 4x tane gömlek olur. 1x tane de pantolon olur. Pardon y'ydi burası. 4y tane gömlek, 1y tane pantolon. Şimdi toplamda 36 gömlek. Bak toplam gömlek sayım 2x artı 4y. Bak 2x artı 4y eşittir 36. Toplam pantolon sayım ise 3x artı y. Bu da neymiş arkadaşlar? 29. O zaman şunların hepsini 2'ye bölersem. Burası ne yaptı? X artı 2y eşittir 18. Burası ne yaptı arkadaşlar? 3x artı y eşittir 29. Şimdi arkadaşlar o zaman geldim.
Şimdi bak geldim. Şunu 2 ile genişleteyim arkadaşlar. Şunu 2 ile genişleteyim. Şu x artı 2y'yi aynen yazdım. 18. Şurası da ne oldu? 6x artı 2y. Burası da 58. Bunları çıkarırsam dostlar birbirinden. Şunlar gitti. X eksi 6x eksi 5x 18 eksi 58 de eksi 40. X neymiş arkadaşlar? 8. X yerine şurada 8 yazarsam 8 artı 2y eşittir 18. Y ne geldi arkadaşlar? 5. Peki benim 8 tane burada 5 tane burada askım varsa toplamda da ne olur arkadaşlar? 8 artı 5'ten 13 tane askım olur. Bir tel 8 eşit parçaya ayrılmak yerine 12 eşit parçaya ayrılırsa her bir parçanın uzunluğu 16 santim kısa. Telin uzunluğu A olsun. 8 parça ayırırsam her bir parça A bölü 8, 12 ayırırsam A bölü 12. İkisinin farkı neymiş arkadaşlar? Biri diğerinden 16 santim kısa olduğuna göre 16'ymış. Tabii ki de A bölü 8 daha büyük. Daha az parçaya bölersem daha büyük olur. O zaman gel payda eşitleyeyim arkadaşlar. Şunu 3'te, şunu 2 ile eşitleyeyim. Şunu da gel 24 ile eşitleyeyim olsun bitsin ya. Burası ne oldu? 3A eksi 2A bölü 24 ama artık yazmıyorum çünkü paydalar eşit. Burası da 24 çarpı 16. A da eşittir 24 çarpı 16 240, 120 daha 360, 384 mi arkadaşlar burası da? O da geçtim o zaman. Ayhan evinin merdivenlerini ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Şimdi x tane basamağı olsun. İkişer ikişer çıkıyorsa arkadaşlar çıkarken hatta ne yapayım biliyor musun? Gel şundan ekokunu alayım. 6x tane basamak olsun. 6x basamağı ikişer ikişer çıkarsam çıkarken arkadaşlar 3x tane adım atarım. Üçer üçer inersem arkadaşlar inerken 2x tane adım atarım. Çıkarken 3x, inerken 2x. Şimdi Ayhan çıkarken inerken indiği adım sayısı kadar adım atarsa merdiveni bitmesine 48 basamak. Bak şimdi çıkarken 2x kadar adım atarsa 3x eksi 2x'ten x adımı var. X adım daha atmalı. Şimdi çıkarken her adımda ikişer adım atıyor. Şimdi arkadaşlar x tane adım atması lazım. X tane adım ve bu adımların her birisinde 2 basamak geçiyor. O zaman kaç basamak kalmış olur? 2 çarpı x'ten 2x basamak. Bak x adım atacak. Her adımda 2 basamak. Mesela 2 adım atsa ikişer basamaktan 4 adım. Çarpımı kadar değil mi? O zaman bu 2x basamak ne eşitmiş? 48'e x de nedir arkadaşlar? 24. Basamak sayısını biz ne demiştik? 6x, o da 6 çarpı 24'ten cevabım 144 olur dedim ve geçtim. Arkadaşlar bir sonraki teste geldik. Orada görüşürüz.